Günaydın, mutlu sabahlar. Evet, günlük taze balık çeşitlerimiz gelmiştir. Porsiyonluk levreklerimiz, tekir, porsiyonluk çupra, sarı mezgit, kalkan balıklarımız var, fener balıklarımız var. Çok güzel palamutlarımız var, sardalya balığı var, hamsi var, istavrit var, Norveç somonu var, iskorpit var. Evet, porsiyonluk çupralar var. altı yüz lira kilo fiyatı, bir tanesi beş yüz gram, altı yüz gram geliyor. Porsiyonluk levreklerimiz var. yedi yüz lira kilo fiyatı. İki tanesi bir kilo, bir kilo yüz gram geliyor. Çok güzel sarı mezgitlerimiz var. Karadeniz mezgiti altı yüz lira kilo fiyatı. İki boy mezgit geldi. Çok güzel mezgitler. Tekir balıklarımız var. bin lira kilo fiyatı. Orta boy tekirler. Fener balıklarımız var. Kavurmalık şişlik altı yüz lira kilo fiyatı. Çok güzel kalkanlarımız var. Yerli kalkan, Karadeniz kalkanı bin altı yüz lira kilo fiyatı. Orta boy deniz levreklerimiz var. bin lira kilo fiyatı. Deniz çupraları var. İzmir çuprası. bin lira kilo fiyatı. Bir, bir tanesi bir kilo iki yüz gram, bir kilo üç yüz gram geliyor. Norveç somonumuz var. dokuz yüz lira kilo fiyatı. İskorpitlerimiz var. üç yüz elli lira kilo fiyatı. Çok güzel levreklerimiz var. bin iki yüz lira kilo fiyatı. Bir adeti bir buçuk kilo geliyor. Tekirlerimiz var. beş yüz lira kilo fiyatı. Bir boy tekirimiz var. bin lira kilo fiyatı. Jumbo karideslerimiz var. bin sekiz yüz lira kilo fiyatı. Sarı mezgitlerimiz var. İki boy. Biri dört yüz elli lira kilo, biri altı yüz lira kilo. Palamutlarımız var. altı yüz lira tane fiyatı. Mevsim balığı sardalya balıkları var. dört yüz lira kilo fiyatı. Hamsilerimiz var. dört yüz lira kilo fiyatı. İstavrit balıklarımız var. üç yüz lira kilo fiyatı. Evet, sardalyaları bu şekilde kılçıksız hazırlıyoruz. Izgaralık, tavalık, fırınlık. Evet, sardalyalarımız var. Gelibolu sardalyası var. Salamura var. Tuzlu, tuzlu balık var. Evet, hamsi, sardalya, palamut. Sarı mezgitlerimiz, tekirlerimiz, deniz levreklerimiz var. İzmir çuprası var, deniz çuprası, Norveç somonu var, kalkanlarımız var. Fener balıklarımız var, tekirlerimiz var. Sarı mezgitlerimiz var, porsiyonluk çupra var. Porsiyonluk levreklerimiz mevcuttur.